Antalya'nın Elmalı ilçesi Kışlaköyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi süt tankı krizi yaşıyor. Kışlaköyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi 2002 yılında Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından kendilerine hibe edilen süt tankeriyle bölge halkının tonlarca sütünü topluyordu. Uzun yıllar boyunca hibe edilen süt tankını kullanan ve belirli bir kira ödeyen 3 kooperatif Elmalı Kaymakamlığı'nın düzenlediği açık artırma usulü tankerlerini satın almak istedi. Kışlaköyü Kooperatifi de diğer iki kooperatif gibi kaymakamlığın açtığı ihaleye girdi ve kullandıkları süt tankını 275 bin liraya satın aldı. 3 kooperatiften sadece biri ihale bedelini ödeyebildi. 275 bin liralık ödemeyi yapamayan ve günde yaklaşık 5 ton süt toplayan Kışlaköyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi büyük bir krizle karşı karşıya kaldı.
Kooperatifimiz 2000 yıllarında kuruldu. 2001 yılında kaymakamlık vasıtasıyla Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'ndan bize bir tank verildi. Biz bu 23 senedir bu tanka her sene kira ödüyorduk. Ama bu sene 6'ya 8 2024 tarihinde tankın satışına karar verdiler. İhaleye girdik. 275 milyar TL'ye satın aldık. Aldık ama ödemelerimiz sıkıntı. Hayvancılığın şu günlerde para etmediğinden, yemin bağlı, sütün ucuz gittiğinden ödememiz biraz imkansız.
Kooperatif Başkanı Zekeriya Ün, ihalenin son ödeme tarihinin geçtiğini ve tankın kendilerinden alınması durumunda tonlarca sütün ziyan olacağını söyledi.
Muhittin Böcek Başkanımızın da başka köylere salça makinesi, hamur karma makinesi, tanktır, soğutma tankıdır böyle yardım ettiğini duyduk. Biz de bir müracaat ettik. Bize de bir tank verirse seviniriz.
Geçimini süt üreterek sağlayan bazı çiftçiler ne olacağını kara kara düşünürken yetkililerin seslerini duymalarını bekliyor.
Biz de 45 senedir uğraşıyoruz işte. Emeklerimiz böyle tank olmadığından yabana gidiyor. Süt tankı istiyoruz başkanımızdan. Bizim emeklerimiz karşılığını bulsun. Bunu istiyoruz.